Göçmen misin, turist misin? Hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuğum Dila. Dila ile hemen sizi tanıştırıyorum. Ne haber Dila, nasılsın?
İyiyim Genco, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Dila, ne yapıyorsun burada? Hangi güç seni Almanya'ya itti?
İş itti diyebilirim. Yani çalışmak için geldim zaten. Daha sonrasında da çalışarak devam ettim. Dördüncü sene de olacak Kasım'da.
Hangi sektördesin, ne iş yapıyorsun?
Mimarım.
Hı hı.
Mimar olarak geldim zaten. İstanbul'da çalıştım. Bir tane Katar ofisinin Hamburg ofisine transfer oldum. Ondan sonrasında da o şekilde devam etti.
Katar'dan Hamburg'a, Hamburg'dan Frankfurt'a.
Yani şöyle İstanbul ofisindeydim aslında ama kısa süreli Katar ofisine geçtim. 2 ay falan oradaydım. Ondan sonrasında da Katar'da kalamayacağımı fark edince İstanbul ofisinde de durmak istemiyordum. Ayrılmak istediğimi söyledim. Onlar da bir üçüncü seçenek olarak hani Almanca konuşuyorsun o zaman niye Hamburg'a yollamıyoruz seni diye. O şekilde Hamburg'a geldim.
Doğru, doğru. Buraya geldiğinde Almancan senin o zaman çok iyiydi, değil mi?
Ya çok iyi vardı onu söyleyebilirim.
Hı hı. Çünkü İstanbul Erkek'ten mezunsun.
Cağaloğlu mezunuyum ben.
Çok güzel atabiliyorum, görüyorsun değil mi?
<laughs> Ama zaten ya öyle ya Alman lisesi oluyor ya Cağaloğlu oluyor öyle oluyor.
<laughs> Yani şansımı denedim. <laughs> Güzel, Cağaloğlu'ndan mezunsun. O zaman geldiğinde Almancan çok iyi olduğu için de iş bulman çok mu kolay oldu?
Ya şimdi şöyle işle geldim zaten. Hani geldiğimde zaten sözleşmem vardı, işim her şeyim vardı. Onda da şöyle bir şey oluyor. Ben bunu daha öncesinde okuldan sonrasında buraya master'a gelen arkadaşlarda da duydum. Yani ülkenin kendi içinde dil öğrenmekle başka bir yerde öğrenmek gerçekten farklı. 7 sene öğrendik biz. Ona rağmen farklıydı diyebilirim yani. Hani geldikten sonra öğrendiğim çok fazla şey var.
Ya,
Artı, lafını böldüm. Mesleki olarak dili öğrenmek bambaşka bir şey. Yani ben geldiğimde zaten işte 11 sene mesela tecrübem vardı ama terimleri bilmiyordum. Yani o bilmiyorum sizin sektörde de öyle midir o ama.
anladım. Bizim sektör... <laughs> Evet, her sektörde olduğu gibi.
Hı hı.
Yani şöyle, genelde ben röportaj yaptım ve programı çektim. Bütün arkadaşlarım sonradan Almanca öğrenmişler.
Hı hı.
Şimdi ben ilk defa senin gibi bir kişiyle karşı karşıyayım. Yani Almancayı burada iyi bilerek gelip de olan çok az kişi tanıyorum.
Hı hı.
O yüzden şanslıyım. Senden neler alabilirim birazcık ona bakacağım şu an.
Tamam. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Öğrenip gelenlerde bende şöyle bir durum vardı. İlk geldiğimde bir çekingenliğim vardı. Çünkü 20 sene boyunca konuşmadım. Ama anlıyordum. Yani ne konuşulduğunu anlıyordum. Hamburg'da bayağı uzun süre İngilizce konuştum ben. Bir seneye yakın neredeyse. Hatta ofiste de İngilizce konuştum diyebilirim. Ama yani herkes farkındaydı aslında anladığımı.
Yani Almanca gizledin o zaman sen Almanca konuştuğunu.
Ya gizlemeye çalıştım, gizleyemiyorsun.
Ah ya, ben de yıllardır gizliyorum biliyor musun?
Çünkü
Öyle bir derinde kalmış ki hala çıkartamıyorum onu dışarı.
ya benim şöyle bir şeyim var. Frankfurt'la ilgili emin değilim ama Berlin haricinde aslına bakarsan İngilizce konuşulan çok bir yer yok bence Almanya'da. Bana öyle geliyor.
Frankfurt, evet, dediğim gibi bir Frankfurt var işte. Onun dışında ben de küçük kasabalarda duydum. Genelde İngilizce konuşmanı hiç istemiyorlar.
Berlin'de her yerde konuşuluyor onu biliyorum ama yani gerisinde Hamburg'da da öyle değildi.
Evet.
Yani insanlar çaba sarf ediyorlardı benimle İngilizce anlaşmak için. Bir yerden sonra şey oldular. Zaten biliyorsun biz niye çaba sarf ediyoruz?
Evet.
Sen biraz çaba sarf etsen. Hani bir yere gittiğinde yok şeklinde.
Doğru. Ama sen Almanca biliyor musun? Bu gizlenecek bir şey mi ya?
Ya şov yapılacak bir ortam yoktu.
Yani Dila hiç yakıştıramadım sana.
<laughs>
Ben çatır çatır masaya yumruğunu vuracaktın. Diyecektin ki ben Almanca da biliyorum arkadaşım. Şşş falan yapacaktın.
İşte karakter meselesi de olabilir yani.
Olsun. Katar'dan sonra <laughs> Almanya nasıl geldi?
<laughs>
Oraya gelelim.
Bambaşka. Yani Katar Türkiye'den de çok farklı.
Hı hı.
Sonuçta bambaşka bir yer. Yani Almanya'da Türkiye'den farklı. Yani bayağı büyük farklılıklar var aslında. Yani sen de bir sürü şey sayabilirsin diye tahmin ediyorum. Bir kere Katar kadar sıcak değil, onu söyleyebilirim. Katar 50 derece. Gerçekten yaşaması zor bir yer. Kapalı yerde bütün yaşam. Çünkü yani klimaya ihtiyaç var o sıcakta yaşayabilmek için. Almanya'nın havası mesela bana iyi geldi. Ben romatizma hastasıyım. Bu kadar detaya ihtiyaç var mı bilmiyorum ama.
Ama havası iyi geldi.
Çünkü güneş yok çok fazla. Yani havada hani biraz daha serin olduğu için mesela İstanbul'dan da daha kolay yaşıyorum ben burada aslında hava olarak.
Evet. Evet. Ama havası birazcık kuru olduğu için de bazı problemler oluyor. Mesela benim de çocuklarımda böyle bir sıkıntı var. Hava kuru olduğu için ciltleri çok hızlı kuruyor ve kızarıyorlar mesela. Bu da benim için bir dezavantaj.
Ya olabilir, evet. Göçmenliğin yüzde ne kadarını tutuyor <laughs> bilmiyorum yani, öyle detaylar evet olabiliyor.
Göçmenliğin. Yani evet, şimdi yeni doğan çocukların %70'inde bir cilt hastalığı var.
Hı hı.
Bu burada nörodermitis deniyor. İşte atopik egzama. Almanya'da bu çok aktif. Çünkü bu havaların kuruluğundan kaynaklı bir problem.
Hı.
Türkiye'ye gidiyoruz mesela, muhteşem her şey. Almanya'ya bir geliyoruz. Kaşınmalar, kızarıklıklar, of, kopuyor gidiyor yani.
Ama acaba Frankfurt için yine bu geçerli olabilir mi ya? Hamburg'da hava daha nemliydi çünkü.
Yani nem çok az.
Çok yağmur yağıyor. Hani
Frankfurt'ta benim anladığım kadarıyla nem biraz az.
olabilir.
Ama halledilebilecek bir şey.
Olabilir, doğrudur. Bana Berlin'de daha kuru geldi mesela.
Evet. Yurt dışında yaşamak nasıl Dila senin tarafından bakınca?
Değişik bir deneyim. Yani ben tavsiye ederim, etmem falan ederim ben yani. Hani aslına bakarsan herkese tavsiye ederim. Ama tabii bunun şöyle bir şeyle alakası var. Yani yabancı bir kültürün ihtiyacı duyuluyor mu? Bazı insanlar kendi ülkelerinde daha mutlu. Yani yabancı dil için de mesela aynı şeyi söyleyebilirim. Yani gerçekten başka bir dilde başka bir insanla iletişim kurmak istiyor mu kişi? Ona çok bağlı.
Peki bir de sana şunu soracağım Dila'ya. Şimdi İngilizcen zaten konuşuyordun. İngilizcen zaten vardı geldiğinde.
Hı hı,
Almancan da var ama sen başta İngilizce konuşarak bütün işlerini yürütüyordun.
hı hı.
Şimdi Almancanı aktif olarak kullanmak sana ekstra bir güç kazandırdı mı çalışma hayatında?
İş içeriği açısından tabii ki kazandırdı. Çünkü İstanbul'da yaptığım işi yapıyorum şu anda. O çok kolay bir şey değil aslına bakarsan.
Hı hı.
Koordinasyon yapıyorum mesela mühendislerle. Ama oraya gelene kadar kolay mıydı? Hayır, çok zordu. Yani onu söyleyebilirim.
Anladım.
Haliyle onun için şimdi bu 2 senedir en son çalıştığım şirket İstanbul'daki büyük şirketlerle çok benzer. O yüzden daha yeni karşılaştırma imkanı buldum. Bir önceki çalıştığımda çok az insan vardı. Küçük ofislerde çalışmaya ben alışkın değildim. Hani öyle şeyler de vardı. Bu sürecin sonunda daha net söyleyebilirim öyle bir şey. Ama buraya kadar söyleyebileceğim şey Yani ben kendi adıma aradığım şey açısından çok fazla şey kazandım, onu söyleyebilirim. Ama bu herkese yardımcı olur mu onu da bilmiyorum yani.
Anladım.
Herkes onu arıyor mu?
Peki bir de şunu sorayım sana. Almanya'da mimar olmak nasıl bir şey? Bana birazcık anlatsana. Yani Türkiye'den mimar olarak buraya gelmek isteyen insanlar var.
Hı hı.
Sonuçta bu insanlar burada başlangıç seviyesinde ne kadar para kazanırlar? Bunları bildiğin kadarıyla bana anlatsana.
Tamam, yani çalışma koşullarıyla başlayabilirim. Benim gördüğüm kadarıyla hani nasıl diyeyim, mimarlar genelde fazla mesai yaparlar. Yani bu mimar olan arkadaşları ilgilendirecektir. Burada da var. Öyle söyleyebilirim. Yani mimarın çalışma koşulları benim anladığım kadarıyla dünya üzerinde hiçbir ülkede çok da fazla değişmiyor. Çalışma zorluğu açısından, yani emek açısından bahsediyorum. Onun haricinde standartlar çok fazla burada. Aşırı fazla standart var. Bu Almanya'ya özel bir şey olabilir. Yani bizde de standartlar var ama ilk girdiğinde o enteresan bir şey. Yani dile de ondan ihtiyaç var aslına bakarsan. Yani bütün bu standartları, yönetmelikleri okuyabilmek, onlara hakim olabilmek için aslında dil her şekilde zorunlu. Koordinasyon yapmasan da zorunlu. Onun haricinde çok mantıklı olan kurallar var. Aşırı derecede mantıksız olan ve Almanya'ya özgü olan kurallar var. Mimarların da söylendiği şeyler var.
Türkiye'den birisi Almanya'ya mimar olarak nasıl gelebilir?
Çok kolay aslında, iş bulması yeterli.
Kolay bulabilir mi?
Şimdi dil olursa daha kolay buluyor her şekilde.
Tamam, dil var, iyi bir mimar. Ne yapması gerekiyor? Nereden başlaması lazım?
İnternetten belirli sitelerden, bu siteler sırf mimarlık için değil, mimarlık için ekstradan bir site daha var.
Hmm.
Bizdeki Architekt 4 sene burada olunca her şeyin ismi de unutuluyor.
İşi bulmuşsun.
Arkitera. Arkitera.
Her şey hazır tabii. Yani unut.
Arkitera.
Arkitera.
Arkitera'nın aynısı Almanca olanı burada da var. Onun haricinde belirli siteler var iş bulmak için. Onu bütün sektörler kullanıyor. Orada da işler var. Ama bu benim söylediğim Baunetz diye bir site bu. O sitede büyük olan mimarlık ofisleri her şekilde ilan veriyorlar. Oradan bulunabiliyor. Belirli bir şirketle kontağa geçilmesi gerekiyor. Anlaşılması gerekiyor. Bu telekonferans falan gibi bir şey de yapılabilir. Video konferans yapılabilir. İhtiyaç olan şey yalnızca bir sözleşme. Daha sonrasında devamını da anlatayım mı nasıl işliyor süreç?
Bence buraya kadarı yeter.
Hı hı.
Peki sadece İngilizce ile buraya gelebilirler mi?
Şöyle söyleyebilirim. Yarışma gruplarındaki mimar arkadaşlar İngilizce konuşuyorlar. Bizim ofiste de var.
Hı hı.
Hatta sırf İngilizce konuşuyorlar. Almanca konuşmayanlar çok fazla var.
Anladım.
Onun haricinde planlamada çalışan arkadaşlar, uygulama, işte avan, o tarz proje bölümlerinde çalışanların Almanca'ya ihtiyacı var.
Anladım. Peki anlıyorum.
Yani şansları daha az diyebilirim.
Almanca ihtiyaçları var. Birazcık bilirlerse, peki birazcık bilip gelirse, burada geliştirirse o zaman kısa zamanda olur.
Evet. Hı hı. Olur. Olur olur.
Dila, ben neden Almanya'da yaşamalıyım?
Şehir yaşantısı daha sağlıklı. Yani sağlıkta çok büyük bir fark var diyebilirim.
Katar'da 2 ay mı yaşadın?
2 ay yaşadım, evet.
Almanya'da ne kadardır varsın?
Kasım'da 2 sene dolacak, 4 sene dolacak.
2 sene. Şimdi Katar'la beraber birleştirirsem o zaman sana ben bir göçmenlik gibi bir şey verebilirim. Sen şu an göçmensin. Ama kıdemli göçmen yapabilir miyim bilmiyorum. Başka var mı yurt dışında yaşadığın bir süre katabileceğim üzerine?
Turist olarak, o tamamıyla turist olarak da çok kısa bir Buenos Aires yolculuğum var.
Of, Arjantin.
Macera. Evet.
Müthiş.
Ama kısa yani o ve tamamıyla tango yapmaya gittim.
Ne yapmaya? Tango yapmaya gittin değil mi oraya?
<laughs> Çalışmaya gitmedim ya.
Yapılacak iş mi bu? Bunu katmıyorum. Ben doğrudan seni şu an göçmene doğru yaklaştırıyorum. Bir iki ayım var göçmen olmak için, yani 4 yılı tamamlamak için ama ben seni göçmen yapacağım gibi.
Bakalım.
Bakalım.
Hı hı.
Dila, önce boşluk doldurmacayla başlıyoruz.
Tamam, dolduruyorum boşlukları.
4 yıldır buradasın ve 2 yıldır da Türkiye'ye gitmediğini biliyorum. Bu koronadan dolayı.
Evet. Hı hı.
Farz et ki bu yazın çok sevdiğim bir arkadaşım buraya seni ziyarete geldi.
Hı hı.
Artık 2 yıldır o kadar doğmuşsun ki onunla gittiniz bir kafede oturdunuz. İçini döküyorsun. O da sana içini döküyor. Rahat rahat her şeyi konuşuyorsunuz. Yan masadaki giderken bir anda hoşça kalın deyip gidiyor. Ve siz bütün özelinizi konuşmuşsunuz arkadaşınla.
Ama bu başımıza çok gelen bir şey.
Heh, çok güzel. Nokta nokta nokta. Burada ne hissedersin?
Hay Allah derim yani <laughs> çok başımıza geldi. <laughs> Pek bir şey hissetmem büyük ihtimalle.
İşte, süper.
Güleriz yani.
O zaman sorulara geçiyorum.
Hı hı.
Almanya'ya komşu 3 tane ülke söyler misin?
Lüksemburg, İsviçre, Polonya diyebilirim evet. Berlin'den Polonya'ya geçmişliğim var çünkü.
İkinci sorumuz o zaman şöyle. Almanca konuşulan 3 ülke sayabilir misin?
Almanya'yı dahil mi sayıyor muyuz?
Evet, sayabilirsin.
Tamam, <laughs> Almanya'yı sayıyoruz. İsviçre'nin dillerinden bir tanesi. Bir sürü dili var. Bir de Avusturya var.
Avusturya. Bir de sayamadığımız bir ülke var. Ben onu söylemekte de zorlanıyorum.
Ya evet, Liechtenstein.
Liechtenstein. <laughs> Biraz da küçük bir yer. Bir mimar olarak kaç tane ev yapabilirsin oraya?
Hı. Ya bilmiyorum, yalnızca metrekaresinin çok küçük olduğunu biliyorum.
Evet.
Ben orada aslında Almanca konuşulduğunu da bilmiyordum yani.
Ben de ya öğrendim, evet.
Enteresanmış.
Araştırınca böyle bir şeyler çıkıyor ortaya.
Google.
Doğru. Evet, son olarak Almanya ile alakalı buradan başka bir ülkeye geçme fikrin var mı?
Direkt var diyemem ama kafamda olabilir o fikir. Evet.
Yine tango gecelerine akmak gibi mi?
Ya yok, çok tango gibi değil. Yani mesela ya bu ama birçok şeyle bağlantılı. Çünkü hani pandemi krizi beraberinde getiriyor. Kriz olunca ülke hani birçok insan aslında yer değiştiriyor. Hani göç gibi bir şey aslında. Ama Akdeniz kültüründe yaşamayı tercih ederdim büyük ihtimalle.
Hmm.
Yani o hala bir eksiklik olarak bir tarafta kalıyor. Yani İspanya, İtalya, Portekiz.
Peki buradan sonraki ilk durağın neresi olabilir mesela tahmini olarak?
İspanya olurdu büyük ihtimalle.
İspanya, güzel. Almanlar da biliyorsun zaten Mallorca fanatiği olduğu için.
Mallorca'da havaalanında tabelalar Almanca. Bilmiyorum, fark ettim.
Evet.
<laughs> O kadar ekstrem değil.
En çok tercih edilen tatil bölgesi olduğu için.
Hı hı. Evet.
Dila, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Mimarlıkla alakalı senden çok şey öğrendik. Aşağıda da tabii yorumlar gelecek. O yorumların cevabını da sana yaptıracağım.
Severek.
Çok teşekkür ederim.
Herkes her şeyi sorabilir. Bildiğim kadarıyla yardımcı olurum.
Anlaştık. Anlaştık. <laughs> Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.